Merhaba, İnsanlar ve Filozoflar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sürekli düşünmekten nasıl kurtulabileceğimizi felsefi bir bakış açısıyla ele alacağız. Hayatımız boyunca hepimiz zihnimizde dönüp duran düşüncelerle başa çıkmaya çalışırız. Bu, bazen gelecekle ilgili kaygılar, bazen de geçmişin pişmanlıkları olabilir. Peki, bu sürekli düşünme halinden nasıl kurtulabiliriz? Felsefe, bu konuda bize değerli rehberlik sunuyor. Antik Yunan'dan modern zamanlara kadar birçok filozof düşüncelerin doğası, zihinsel huzur ve farkındalık üzerine derinlemesine düşünmüştür. Şimdi, onların görüşleri ışığında çözüm yollarını keşfedeceğiz. Düşünceler akışkandır. Herakleitos'un Panta Rhei ilkesi. Antik Yunan filozofu Herakleitos, Panta Rhei yani her şey akar ifadesiyle bilinir. Ona göre, evren sürekli bir değişim ve dönüşüm içindedir. Bu, düşüncelerimiz için de geçerlidir. Düşüncelerimizi sabit, değişmez ve kontrol edilmesi gereken şeyler olarak gördüğümüzde, onları zihnimizde tutmak daha da zor hale gelir. Oysa, Herakleitos'un söylediği gibi, düşünceler su gibi akar. Bir düşünceye saplanıp kalmak, onun doğasına aykırıdır. Anda kalmak, Epiktetos ve Stoacı öğreti. Epiktetos, zihinsel huzurun anahtarı olarak yalnızca kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmamız gerektiğini vurgular. Bu öğreti, sürekli düşünmekten kurtulma yolunda oldukça değerlidir. Düşüncelerimizin çoğu, geçmişte olan şeyler veya gelecekte olabilecek şeyler etrafında döner. Geçmişi değiştiremeyiz ve geleceği de tam olarak kontrol edemeyiz. Peki, neden zihnimizi bu tür kaygılarla dolduruyoruz? Epiktetos, yalnızca şu anı yaşayarak ve elimizde olanlarla ilgilenerek zihinsel huzura ulaşabileceğimizi savunur. Örneğin, geçmişte yaptığımız bir hatayı tekrar tekrar düşünmek bizi bir çözüme ulaştırmaz. Aynı şekilde, gelecekte yaşanabilecek bir olay hakkında sürekli kaygılanmak da yalnızca zihnimizi yorar. Ancak, şu anda kontrol edebileceğimiz tek şey, bu an içinde ne yapabileceğimizdir. Epiktetos, zihnimizi meşgul eden bu tür düşüncelerden kurtulmanın en iyi yolunun ana odaklanmak olduğunu söyler. Aynı zamanda zihnimizdeki düşüncelerle nasıl bir ilişki kurmamız gerektiğini de öğretir. Düşüncelerimizin bizi ele geçirmesine izin vermek yerine, onları dışarıdan bir gözlemci olarak izlemeyi öğrenmeliyiz. Bu noktada modern psikolojiyle de örtüşen bir öğreti karşımıza çıkar. Mindfulness. Yani farkındalık. Farkındalık, her ne kadar modern bir terim olarak kullanılsa da, Epiktetos'un felsefesinde güçlü bir temele sahiptir. Mindfulness, düşüncelerimizi yargılamadan kabul etmeyi ve onları an içinde serbest bırakmayı içerir. Bu yaklaşımla, sürekli dönen düşüncelerimiz yerine, şu anki deneyimimize odaklanabiliriz. Şu anda elimizde olanları kabullenmek, geleceğin belirsizliği ya da geçmişin ağırlığı yerine şimdiye odaklanmak zihnimizi serbest bırakır. Epiktetos, bu yolla içsel huzuru yakalamamızı ve sürekli düşünce döngüsünden kurtulmamızı önerir. Şüphecilik ve düşüncelerin sorgulanması, Descartes'in felsefesi.
René Descartes, modern felsefenin babası olarak bilinir ve en meşhur sözü cogito, ergo sum yani düşünüyorum, öyleyse varım ile tanınır. Bu cümle, aslında insanın bilinçli varoluşunun bir kanıtı olarak düşünmenin önemine vurgu yapar. Ancak, Descartes'in felsefesinin temelinde yalnızca düşünmek değil, aynı zamanda bu düşünceleri sorgulamak yatar. Onun şüphecilik yöntemi, sürekli düşünceler içinde kaybolmamamız için oldukça faydalı olabilir. Descartes, gerçeği bulmak adına her şeyi sorgulamaya karar verir. Ona göre, duyularımızın bize söylediği her şey yanılabilir. Düşüncelerimiz de aynı şekilde yanılabilir veya bizi yanlış yönlendirebilir. O halde, sürekli zihnimizde dönen bu düşünceler gerçekten doğru mu? Ya da daha önemlisi, bu düşüncelere saplanıp kalmamız gerçekten gerekli mi? Descartes, düşüncelerimizi olduğu gibi kabul etmek yerine, onları sorgulamamız gerektiğini öğretir. Bu da, aslında sürekli düşüncelerle boğuşmanın bir anlamda gereksiz olduğunu gösterir. Descartes'in metodik şüphe yaklaşımı. Descartes'in metodik şüphe anlayışı, her şeyden şüphe etmeyi içerir. Bu, düşüncelerimiz için de geçerlidir. Zihnimizde sürekli dönen düşüncelerin gerçekten anlamlı ya da önemli olup olmadığını anlamak için bu düşünceleri sorgulamamız gerekir. Örneğin, bir konuda sürekli olarak ya yanlış yaparsam ya da ya bu iş yolunda gitmezse gibi düşüncelerle meşgul olmak oldukça yaygındır. Ancak Descartes'in yaklaşımıyla bu düşüncelerimizin temeline inip onları sorguladığımızda, çoğu zaman bu düşüncelerin aslında yersiz korkulardan kaynaklandığını görebiliriz. Bu şüpheci yaklaşım, düşüncelerimizi eleştirel bir gözle değerlendirerek gereksiz olanları zihnimizden uzaklaştırmamıza yardımcı olabilir. Descartes, yalnızca kesin bilgiye ulaşmayı hedefler ve sürekli değişen, çelişen düşüncelerimiz genellikle bu kesin bilgiden uzaktır. Bu noktada, düşüncelerimizi geçici ve belirsiz olarak kabul etmek, onlara saplanıp kalmayı engelleyebilir. Descartes'in akıl ve mantıkla düşünceyi yenmek. Descartes ayrıca, akıl ve mantığın ön plana çıkarılması gerektiğini savunur. Sürekli düşünceler genellikle duygusal tepkilerimizden kaynaklanır. Kaygılar, korkular ya da pişmanlıklar bu düşünceleri besler. Ancak Descartes'in felsefesi, düşüncelerimizi mantık süzgecinden geçirerek bunların hangilerinin gerçekten üzerinde durmaya değer olduğunu fark etmemizi sağlar. Akıl yürütme, sürekli dönen düşüncelerin arasından mantıklı ve anlamlı olanları seçmek ve geri kalanını bırakmak için bir araçtır. Örneğin, bir sınav hakkında sürekli endişe etmek yerine, Descartes'in mantık süzgecini kullanarak şunu düşünebiliriz. Endişe ederek bu sınavda daha başarılı olacak mıyım? Eğer değilsem, bu düşünceleri aklımda tutmanın bir anlamı var mı?
Bu tarz bir mantıksal yaklaşım, sürekli dönen ve aslında bize fayda sağlamayan düşünceleri bırakmamıza yardımcı olabilir. Descartes'in düşünceler üzerinde kontrol kazanma yolu. Descartes'e göre, zihinsel huzura ulaşmanın yolu düşüncelerimizi kontrol etmekten geçer. Sürekli düşüncelerle başa çıkmak, ancak onları kontrol altına aldığımızda mümkündür. Bu kontrol, düşüncelerin gelişi güzel bir şekilde zihnimizi meşgul etmesine izin vermemek, aksine onları bilinçli bir şekilde ele almaktan geçer. Descartes, bilinçli düşünmenin önemine vurgu yapar. Bu da, düşüncelerimizin hayatımız üzerindeki etkisini minimize etmeyi ve zihnimizi daha düzenli hale getirmeyi sağlar. Sonuç olarak, Descartes'in şüpheci yaklaşımı, sürekli düşüncelerden kurtulmanın önemli bir yoludur. Düşüncelerimizi sorgulamak, onların hangilerinin gerçekten önemli olduğunu anlamamıza ve gereksiz olanları serbest bırakmamıza yardımcı olur. Akıl ve mantığı devreye sokarak, zihnimizdeki karmaşayı azaltabilir ve düşüncelerimizin üzerimizdeki etkisini kontrol altına alabiliriz. Sessizlik ve dinginliğin önemi. Çinli filozof Laozi, Taoizmin kurucusu olarak bilinir ve düşüncelerimizi serbest bırakmanın yollarından biri olarak dinginliği ve sessizliği önerir. Taoizm'de akıl ve beden bir bütün olarak ele alınır. Sürekli düşünmek ise bu bütünlüğü bozar. Laozi'nin önerdiği dinginlik, aklın sessizliğe kavuşmasıyla sağlanır. Bu, içsel huzura giden bir yoldur. Laozi, doğanın akışına kendimizi bırakmayı ve düşüncelerimizin doğal bir biçimde geçmesine izin vermeyi önerir. Meditasyon ve zihni rahatlatma, Budha'nın düşünceleri. Buddha, sürekli düşüncelerden kurtulmanın en etkili yollarından birinin meditasyon olduğunu savunur. Meditasyon, zihni sakinleştirmek ve ana odaklanmak için bir araçtır. Budha'nın öğretileri, düşüncelerimizin geçici olduğunu ve onları gözlemleyerek serbest bırakmamız gerektiğini anlatır. Sürekli düşünceler, zihin tarafından yaratılan bir dalgalanma gibidir. Meditasyon ise bu dalgalanmaları izlememizi ve onları serbest bırakmamızı sağlar. Bu yolla zihinsel huzura erişmek mümkündür. Kaygıyı serbest bırakmak, Søren Kierkegaard'ın varoluşçu felsefesi. Danimarkalı filozof Søren Kierkegaard, kaygının insan yaşamının bir parçası olduğunu, ancak bu kaygının bizi esir almasına izin vermememiz gerektiğini savunur. Varoluşçu felsefesine göre, insanlar genellikle gelecekle ilgili belirsizlikler ve kaygılar nedeniyle sürekli düşüncelere dalar. Kierkegaard, bu kaygıyı kabul etmek ancak onun ötesine geçmek gerektiğini söyler. Sürekli düşüncelerden kurtulmak, kaygının geçici olduğunu fark etmekle mümkündür. Kaygıyı serbest bırakmak, düşüncelerin akışına kendimizi bırakmamız anlamına gelir. Zihinsel yüklerden arınmak, Nietzsche'nin üstinsan kavramı. Friedrich Nietzsche, üstinsan kavramını geliştirirken, zihinsel yüklerden arınmanın önemine vurgu yapar. Ona göre, insan, kendi kaderini belirleyen bir varlıktır ve sürekli düşüncelere takılıp kalmak, bireyin kendini gerçekleştirmesinin önündeki en büyük engeldir. Nietzsche, düşüncelerin ve duyguların üstesinden gelmeyi, onları bir yük olarak taşımaktan kurtulmayı önerir.
Üstün insan, bu zihinsel yüklerden özgürleşmiş, kendi potansiyelini gerçekleştiren kişidir. Zihnin düzeni ve bilgelik. Spinoza'nın etik felsefesi. Spinoza, zihinsel huzurun ve özgürlüğün ancak düşüncelerimizin doğasını anlayarak mümkün olabileceğini savunur. Onun etik felsefesine göre, düşüncelerimizi kontrol altına almanın yolu, onları derinlemesine kavramaktan geçer. Spinoza, düşüncelerimizi rastgele birer duygu patlaması olarak değil, anlamlı bir bütün olarak görmemizi öğütler. Bu bakış açısı, düşüncelerimizi anlamlandırmamıza ve onların üzerimizdeki baskısını hafifletmemize yardımcı olabilir. Felsefenin ışığında, sürekli düşünmekten kurtulmanın birçok farklı yolu olduğunu gördük. Herakleitos, düşüncelerin akışkan olduğunu söylerken, Epiktetos bize kontrol edebileceklerimize odaklanmayı, Descartes ise düşüncelerimizi sorgulamayı önerdi. Laozi ve Buddha ise dinginliğin ve meditasyonun önemine dikkat çekiyor. Nietzsche, zihinsel yüklerden kurtulmayı ve Spinoza ise düşüncelerimizi derinlemesine anlamayı savunur. Tüm bu filozoflar, bize düşüncelerimizin bizi yöneten şeyler olmadığını, aksine onların doğasını anlayarak zihinsel özgürlüğe ulaşabileceğimizi gösteriyor. Sürekli düşünmek, yaşamımızın doğal bir parçası olabilir. Ancak bu düşüncelere nasıl yaklaşacağımız bizim seçimimizdir. Bugünkü konuşacaklarımız bu kadardı. İnsanlar ve Filozoflar kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.